Unutmayın, her karanlık gecenin mutlaka bir sabahı vardır. Her soğuk kışın mutlaka bir baharı vardır. Karanlıktan aydınlığa çıkaran, hüzünleri ferahlığa dönüştüren bir yüce el, bir yüce kudret sahibi vardır. Yusuf'u kuyudan alıp Mısır'a sultan eden bir güç vardır. Musa'yı Firavun'un sarayında yetiştirip oraya hakim kılan bir güç vardır. Firavunları, Nemrutları, zalimleri, hakkı konuşanları, toplumun nazarında düşük göstermek isteyenleri, hak erlerini toplumun nazarından düşürmek isteyenleri zelil eden bir kuvvet vardır. Hainleri zillete mahkum eden, mazlumun ahına cevap veren, sabredenleri zafere ulaştıran Hazreti Allah Celle Celaluhu vardır.